Merhaba arkadaşlar. Bugün Dickie Toys marka küçük boyutlarda tasarlanmış itfaiye aracını inceleyeceğiz. İtfaiye aracımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Oldukça şık bir tasarıma sahip. Malzeme kalitesi de oldukça güzel. Yani Dickie Toys marka birçok araç gördüm ama bu boyutlarıyla birlikte oldukça güzel, sağlam bir şekilde tasarlanmış. Tekerlekleri olsun, şu kasası olsun, ön kısmı son derece elinizle dokunduğunuzda sağlamlık ismini alabiliyorsunuz. Şimdi özelliklerine bakalım. Şu kısımda bir butonu var. Bu butonla birlikte sesleri ve şu kısımlarda ışıkları var. Yani sesli ve ışıklı bir araç diyebiliriz bunun için. Merdiven kısmı havaya kalkıyor gördüğünüz gibi. Sağa sola da hareket ediyor. Merdiveni sağa sola hareket ettirebiliyoruz. Üst kısımda gördüğünüz gibi bir hortum var. Hortum şu kısma bağlı. Bir de şuradaki su tankına bağlı. Bu kısma su doldurabiliyoruz. Şimdi onu da deneyeceğiz. Evet, şimdi bu kısımdaki su tankını inceleyelim. Biraz kaldırıyorum ya da önce üstten bakalım şöyle. Hortum gördüğünüz gibi şu kısımdan uzayarak devam ediyor. Şurada biraz boşluk var. Şu merdiven kısmı uzadığında bu kısım merdiven için kullanılıyor. Şu kısımda bir buton var. Butona bastığımızda bu kısımdan su püskürtüyor. Suyu ise şuradaki hazneden dolduruyoruz. Şimdi su doldurmasını yapacağız. Bunun için bu kısmı açmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi açtım. Bu düşmüyor. Bu kısma bağlı. Bu bölümden, şu küçük delikten suyumuzu doldurabiliriz. Şuradan. Tabii bunun için ince bir küçük bir huniye ihtiyacımız var ya da şırınga kullanabiliriz. Ben şırıngayla deneyeceğim. Elimde şöyle bir şırınga var. Bu kısma getiriyorum ve içerisine su dolduracağım şimdi. Haznesi oldukça geniş. Birazcık daha doldurabilirim ama denemek için bu kadarı yeterli. Evet, suyu doldurduk. Şimdi biraz hafiften yukarıya kaldıralım ve şuradan su püskürtmesini deneyelim.
Evet, biraz bastırdıktan sonra şöyle yapayım. Şuradaki su hareketini görebiliyorsunuz. Suyun püskürdüğü çok anlaşılmıyor ama ileriye doğru suyu püskürtüyor aslında. Biraz daha deneyeyim. Evet, oldukça ileriye yaklaşık bir buçuk metre kadar ileriye suyu püskürtebiliyor. Suyun püskürdüğünü evet çok fazla göremiyoruz. Ucuna elimi koyarsam evet elime geldiğini görebilirsiniz. Oldukça uza-, uzağa püskürtebiliyor. Yani su püskürtme kısmı oldukça güzel aslında. Güzel tasarlanmış su haznesi. İşlevsel olarak da fena değil. Sesleri, ışıkları var. Sağlamlık olarak da güzel. Boyutu birazcık küçük sadece ama küçük oyuncakları seviyorsanız dediğim gibi tercih edebilirsiniz. Şimdi ölçülerine bakalım. Yaklaşık olarak on dört buçuk on beş santimetre civarı bir ölçüye sahip. Tekerlekleri de güzel. Eğer dediğim gibi yanında birlikte oynayabileceğiniz küçük araçlarınız varsa oldukça güzel olur. Oynamayı tercih edebilirsiniz.